Öncelikle tabii ki de sıvı malzemelerimiz var. Onları bir karıştıralım. Ardından da kuru malzemeleri içine ekleriz. Bir tane yumurtanın sarısını kullanıyorum. Beyazını ayıracağım. Biz buna böyle piştikten sonra bal da koyardık. Bazen reçel, bazen evde ne varsa marmelat koyardık. Ama o kadar çok severdik ki bir de yapmayı da çok severdik. O yüzden bu tarifin yeri bende çok çok ayrıdır. Eminim şöyle bir beyazını ayırıyorum. Tam olarak kıramadım konuşurken. Eminim sizin de çocukluğunuzda böyle sevdiğiniz bir takım kurabiyeler vardır. Belki bu da sizinkinden bir tanesi olabilir. Ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir tane yumurtamı kırdım. Ardından diğer sıvı malzemelerimi eklemek istiyorum. Zeytinyağı ekliyorum. Tatlandırmak için ben bugün soğuk sıkım bir pekmez tercih ediyorum. Soğuk sıkım olmasının nedeni pişerken daha sağlıklı oluyor. Diğer türlü çok fazla ısıya maruz kalıyor. Onu da istemiyoruz. Pekmez yerine alternatif elma suyu kullanabilirsiniz. Hurma suyu kullanabilirsiniz. Elma suyu konsantresi kullanabilirsiniz. Alternatif olarak da doğal bir şey kullanmak ben istiyorum diyorsanız hurmayı rondoda çekebilirsiniz veya böyle granül olarak istiyorsanız da dutu toz haline getirebilirsiniz. Şurada benim süzme yoğurdum vardı. Eğer evinizde süzme yoğurt yoksa yoğurt kullanın ama suyunu olabildiğince almamaya çalışın. Çünkü sulandırmak istemiyoruz kurabiyemizi. Şöyle koyuyorum. Burada kuru malzemelerim vardı. Kuru malzemelerimi de ayrıca bir yerde bir araya getireceğim. Bunu zaten her seferinde dile getiriyorum. Çünkü kuru malzemeleri önceden karıştırmak oldukça önemli. Tam buğday unu kullanıyorum. Glutensiz olsun diyorsanız kara buğday kullanabilirsiniz ama kurabiyenin kıvamı biraz değişebilir. Ben bugün bir değişiklik olarak buğday unu da kullanacağım. Böyle 2 yemek kaşığı kadar. Tam buğdayı tamamen de kullanabilirsiniz. Daha şey olsun istiyorum, daha dolu dolu bir kurabiye olsun istiyorum. Bazen tam buğday unuyla çok sıkı bir kurabiye olabiliyor. O yüzden kullandım ama dediğim gibi kullanmak zorunda değilsiniz. Bir miktar karbonat kullanıyorum. Ve de tabii ki de tatlıların olmazsa olmazı böyle bir çimdik kadar da tuz kullanacağım bütün lezzetleri bir araya getirmek için. Bu sefer tarçın yok ama <laughs> ekleyebilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum kuru malzemelerimi.
İlla ki bu arada reçelle vesaire de doldurmanıza gerek yok. Sade olarak da tercih edebilirsiniz bu kurabiyeyi. Ama tabii ki reçelle bir ayrı oluyor. Veya marmelatla. Şöyle karıştırdım. Şuradan bir spatula alıyorum. Sıvı malzemelerimi şöyle bir karıştıracağım. Şimdi kuru malzemelerimi de ekliyorum. Yine spatulamla karıştırıyorum. Pekmez kullandığım için tabii ki kurabiyenin rengi değişik, daha koyu renkte. Eğer böyle bir renk istemiyorsanız öncelerde dediğim gibi hurma suyu veya elma suyu konsantresi kurabiyenizin rengini daha açık yapacaktır. Şu anda neredeyse bütün unum karıştı. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. Eğer farklı alternatif bir un kullanıyorsanız bu kıvamı yakalamaya çalışabilirsiniz. Tam istediğim tarzda bir hamur oldu. Ne çok kuru ne de çok böyle yumuşak ve ele yapışan. Tamamen un kaybolana kadar karıştırdım. Aşırı da karıştırmıyorum ki unun içindeki gluten ortaya çıkıp kurabiyemizi kaskatı yapmasın. Hamurumuz hazır. Şöyle elime de alıyorum, dokunuyorum. Gayet güzel yapışmıyor dediğim gibi. Tam istediğim kıvamda bir hamur elde ettik. Şöyle pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsimi önüme alacağım. Kolaylık olsun diye tabii ki dondurma kaşığı kullanıyorum ama dondurma kaşığının porsiyonu biraz fazla gelecek. O yüzden şöyle porsiyonlayacağım. Ardından ikiye ayıracağım onları. Daha pratik oluyor bunu bu şekilde bence yapmak ama illaki dondurma kaşığı kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Eğer tarifi birazcık daha büyütmek istiyorsanız malzemeleri iki katına katlayabilirsiniz. Şöyle bir köşeye alıyorum. Bu zaten küçük oldu. Şu topları da ikiye ayıracağım ve elimde böyle yuvarlıyorum. Hafif yayılabilir. O yüzden lütfen arasında birazcık mesafe bırakalım. Ondan sonra hepsi birbiriyle birleşmesin.
Kurabiyelerim hazır. Şimdi onları güzelce dizelim istiyorum. Bu kurabiyenin özelliği reçelle birlikte pişmesi. Çünkü reçel de pişiyor ve güzel bir kıvam alıyor. Ben tercihen tabii ki şekersiz reçel veya marmelat kullanmayı seviyorum. Şöyle hafif kurabiyelerin üzerine bastırıyorum. Hatta şöyle yapalım bence. Şuradaki bardağımla bastırayım hafif. Çok da aşırı bastırmıyorum. Böyle bir parmak kalınlığında veya 1,5 parmak kalınlığında olması yeterli. Eğer evinizde şekersiz bir reçel yoksa şöyle bir şey yapabilirsiniz ve reçel kullanmak istiyorsanız meyvenizi bir ocakta düşük ısıda pişirebilirsiniz. Kendi suyunu bırakacaktır. Özellikle böyle orman meyveleri de olabilir. Donmuş meyveniz varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Böyle hafif pişirdikten sonra zaten kıvam da alacaktır. Onu reçel niyetine kullanabilirsiniz. Şöyle bastırıyorum. Hatta baş parmağınızla hafif içeriye doğru bastırabilirsiniz. Ben şimdi dışını birazcık Hindistan ceviziyle kaplamak istediğim için şurada ayırdığım yumurta beyazını kullanacağım ki yapışsın diye. Şöyle dışını hafif kaplıyorum. Yarısını kaplayacağım. Hepsini o yüzden sürmüyorum. Şurada Hindistan cevizim vardı. Onu etrafına şöyle bir gezdiriyorum. Renk de alacak. Güzel de bir aroma da verecek. Böyle iki çeşit yapalım istedim bugün. Hem de hem Hindistan cevizli hem sade yan yana daha böyle şık duruyor. O görüntüsünü de seviyorum. Şöyle Hindistan cevizimi güzelce etrafına yaydım, koydum. Şurada bir reçelim var. Dediğim gibi şekersiz bir reçel kullanıyorum. Bu arada marketten alıyorsanız dikkat edin. Çünkü içinde çok fazla katkı maddesi olabilir. Onu da istemiyoruz haklı olarak. O yüzden olabildiğince doğalını bulmaya çalışabilirsiniz. Şöyle ufak ufak koyuyorum. Birazcık daha elimle açacağım. Çünkü yeterince açmamışım. O zaman da az koyabiliyorum. Şurada taştı hatta görüyorsunuz. Şöyle hafif biraz daha genişletiyorum ortasındaki yuvarlağı. Ki olabildiğince fazla koyalım. Eğer ballı yapmak isterseniz pişirdikten sonra balı ekleyebilirsiniz. Balı pişirmiyoruz. Evet, devam ediyorum koymaya.
Gayet güzel gözüküyor. Önceden fırınımı 180 dereceye ısıttım. Şimdi kurabiyelerimi fırınıma yerleştiriyorum. Reçelli kurabiyelerimiz de hazır. Hepsini ve güzelce dinlendirdim fırından çıkardıktan sonra. Şöyle araları da Hindistan ceviziden de koyalım. Gördüğünüz gibi reçeli güzelce pişti. Gerçekten güzel gözüküyor. Şuraya araya Hindistan cevizi alalım.